Dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere Mexc borsasında nasıl alım satım yapılır, nasıl Bitcoin veya herhangi bir coin alınır ve satılır bunu göstereceğim. Limit emri nedir, market emri nedir? Bu gibi detayları göstermek istiyorum. Öncelikle yeni başlayan kişiler kanalımızda Mexc borsasının eğitim seti var. Sıfırdan nasıl kayıt olabileceğinizden para yatırma, para çekme, temel ayarlar, dil değiştirme gibi işlemlerin hepsini anlatıyorum. Şimdi burada bu işlemi anlatmadan önce dili Türkçe yapabilmek için ekranda dostlarım sağda, ortalarda, köşelerde çeviri işareti oluyordu. Bu şu an kalkmış olabilir ve uygulamayı İngilizce olarak göstereceğim. Çünkü birçok kişi de Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti için bırakılan Türkçe dili ayarlar kısmında çıkmıyor. Bundan dolayı Türkçe'ye çeviremiyor bazı dostlarımız. İngilizce göstereceğim. Zaten İngilizceye de artık çoğunlukla hakimiz. Aynı işlemler. Şimdi bakın burada alım satım yapabilmeniz için trade kısmı var. Ortada bulunan en altta trade ok işaretleri yukarı ve aşağıya doğru gösteriyor. Burada bakın spot, futures, vadeli işlemler, aynı zamanda P iki P ve alfa gibi seçenekler mevcut. Bunlar sonraki videolarımızın konusu. Şimdi biz burada spot kısmına odaklanacağız. Biz alım satım yaparken dostlarım spot'tan alım satım yapabiliyoruz. Bunu bu şekilde ayarlıyoruz. Örnek, bakın trade'deyiz. Üst tarafta sol üstte spot yazıyor ve A I N diye bir token var. U S D T seçili. Buraya tıkladık. Burada coin'i değiştirebilirsiniz. Bakın burada favori coin'leriniz olabilir. U S D T'ye tıkladığınızda U S D T paritesindeki tüm coin'leri burada görebiliyorsunuz. Örneğin Bitcoin alacaksınız. Search kısmına B T C yazdığınızda bakın spot B T C U S D T olarak çıkıyor. Buraya tıkladığınızda otomatik olarak bakın B T C U S D T paritesinde açılmış oluyor. Buy ve sell kısmını görüyorsunuz burada. Buy burada satın almak demek. Buradan ben Bitcoin alacaksam elimdeki U S D T'lerle buy kısmını seçerim. Satacaksam eğer elimdeki kripto varlığı sell kısmını seçerim. İlk etapta buy kısmıyla başlayalım. Buraya para yatırdınız. Borsalarda U S D T kullanıyoruz. U S D T eşittir dolar endeksli stabil bir coin'dir. Amerikan doları kaç paraysa U S D T de o kadardır. Bilginiz olsun. Bu çok oynamaz. Bu şekilde anlatabilirim sizlere. Şimdi Bitcoin U S D T'yi seçtik. Buy kısmı seçili. Limit var burada bakın. Limitten alım satım yaparken daha az komisyon ödersiniz ama belirlediğiniz fiyata gelmesini beklersiniz. Mesela burada görüyorsunuz kırmızı şekilde olan sayıları görüyorsunuz. yüz on sekiz bin sıfır doksan beş nokta seksen sekiz en üstte yer alıyor. Burada dostlarım ne kadar fiyattan alım satım yapıldığına dair mesela en altta yüz on sekiz bin sıfır doksan beş var ve beş nokta altı adet görmüş olduğunuz gibi emir var burada. Yani beş nokta altı adet Bitcoin satılacak. Bunu gösteriyor bizlere. Şimdi burada biz eğer bu şekilde fiyat emrini verirsek daha geç satılabilir. Neden? Çünkü birçok emir var. Sırayla gerçekleşiyor bu emirler. Bu emirlerin gerçekleşmesi için yeşil olan kısımda da alım olması lazım. Bakın yüz on sekiz bin şu an sıfır seksen iki oldu ve orada dokuz nokta dört adet Bitcoin satılıyor. Bu kadar detay derin bilmenize gerek yok ama mantığını anlayın diye söylüyorum. Yani burada siz mesela gidip de şu an yüz on sekiz bin sıfır doksan beşten emir verirseniz al diye bakın buy B T C dedim. Şu an görmüş olduğunuz gibi emirim gerçekleşti. Neden? Çünkü ben yüksek fiyattan alım yaptım. Yani yüz on sekiz bin sıfır seksen ikiden de alabilirdim ama ben daha fazla fiyattan satın aldım.
Anında gerçekleşti. Eğer yüz on sekiz bin yazarsam direkt seksen iki dolara silirim. Burada o fiyata gelmesini beklerim Bitcoin'in. Bu biraz karışık olabilir ama daha kolay yolu var. Limite tıkladık. Marketi seçtik. Markette dostlarım emir verdiğinizde bakın burada paranızla ayarlayabiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi bunu ayarlayabilirsiniz. Paranızın yüzde ellisiyle, yüzde yüzüyle alım yapabilirsiniz. Tüm coinler için geçerli bu. B T C üzerinden gösteriyorum. Burada anında satın alır. Anlık fiyatından alır. Bir tık daha fazla komisyon gider sizden. Ama hızlı bir şekilde alım satım yapmak isteyenler için alternatif bir yöntemdir. Sell kısmına geldik. Şimdi bakın ben doksan beş iken almıştım. yüz on sekiz sıfır doksan beş iken şu an doksan yedilerde. Tabii böyle iki üç dolar arttığında ben büyük karlar elde etmiyorum. Çünkü komisyon ödemiş oluyorum. E, haliyle paramız da çok büyük olmadığı için burada alım yaparken bu şekilde işlem yapmayın, zarar edersiniz. Marketten hızlıca bakın tamamını seçersem sell B T C dersem bütün coinlerim satılır. Market emrini hızlı bir şekilde alım satım yapmak için kullanırız. Genelde ben bir coin'den kar elde ettiysem marketten gelir hızlıca satarım. Limitten beklemem. Ha derseniz ki benim içeride işte yüz bin dolarım var, yüz elli bin dolarım var. Kar elde ettim, bunu satacağım. Hani size göre atıyorum bu rakamlar çok fazla da olabilir, az da olabilir. beş bin dolar için de geçerli bu. beş bin dolarım var, limitten mi satayım, işte piyat market emrinden mi? Komisyonun gideceğini her zaman hesaba katın. Limitten satabilirsiniz ama limit sizi bekletir. O fiyata gelmeyebilir, daha da düşebilir. Acil satmak isteyebilirsiniz. O yüzden marketten hızlı bir şekilde satış işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Mexc borsasında alım satım işlemleri bu şekilde yapılıyor. Alım satım yaparken limiti ve marketi kullanıyoruz dostlarım. Ha, limiti bir de şunun için kullanıyoruz. Mesela fiyat yüz on sekiz bin ya, ben yüz yirmi bin dolardayken Bitcoin'lerimin satılmasını istersem bu şekilde emir girerim. Burada open orders yani açık emirlerde gözükür. Dilersen bunu buradan iptal edebilirim. Yine aynı şekilde satın alma işleminde de bu geçerli. Atıyorum Bitcoin yüz on bin dolara düştüğünde ben alım yapmak istiyorsam paramın tamamıyla bu şekilde emir girerim. Bakın yüz on bin dolardan alım yapmak istiyorum. Gördünüz mü? Bu şekilde emirim açılır. Bu direkt almadı. Neden? Çünkü fiyat yüz on sekiz bin doksan yedi dolar şu an. Bunu alabilmesi için bu fiyata gelmesi lazım. yüz on bin dolara gelmesi lazım ki alım yapsın. Burada da bir sürü emir oluyor dostlarım. Bu şekilde bunu cancel diyerek iptal edebilirim emrimi. Emirleriniz açık olduğunda da alım satım yapamazsınız. Bilginiz olsun. Çoğu kişi bu sorunu yaşıyor. Bana soruyorlar ben niye alım satım yapamıyorum? Çünkü daha öncesinde limitten emir vermiş ve onu iptal etmemiş. Çok fazla detaya girdim. Yeni başlayan birisi tüm bunları anlasın diye. Olayın özeti şudur. Buy kısmı satın almak, sell kısmı satmak. Elinizdeki varlıkları sol üstten pariteyi değiştirebiliyorsunuz. U S D T cinsinden genelde alım satım yapıyoruz. U S D C, U S D bir gibi bu tür pariteleri çok kullanmayız dostlarım. Bilginiz olsun. U S D T seçili olur. Limiti dediğim gibi belirlenen fiyatlara geldiğinde alım satım yapması için kullanabilirsiniz. Daha az komisyon ödemek için de yine yüz bin, yüz elli bin dolarlarda alım satım yaparken bunu kullanabilirsiniz. Market hızlı bir şekilde alım satım yapar. Bir sonraki videomuzda stop limit ve O C O nedir? Bu gibi kavramları sizlere anlatmış olacağım. Sonrasında vadeli işlemler, futures'u göstermiş olacağım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve oynatma listemize göz atın mutlaka. Hoşça kalın.